Selamlar dostlar, hoş geldiniz ve yeniden hoş gördünüz. Bugün menüde ne var derseniz dostlar, bugün katıldığımız projelerle ilgili birçok projeyle ilgili gelişme var. Hemen onları hızlıca anlatacağım. Finalde de iki tane airdrop haberim var. Onları da sizinle paylaşacağım. Gidip hemen cüzdanlarınızı bağlayıp kontrol edin. Ne kazandınız, ne kazanmadınız, küfür mü ediyorsunuz, seviniyor musunuz? Bunları görmüş olursunuz. Sevgili dostlar, komplesi böyle bir video olacak. Hızlı hızlı her şeyi anlatmaya çalışacağım. Potpourri tadında bir video olacak. Hemen geçelim şimdi. Başlayalım ilk projeyle ilgili gelişmeye. Ne derseniz bu proje arkadaşlar? Biliyorsunuz şu kanalda, hatta şu arama kısmını ben şimdi bütün projeleri gösterirken tek tek buraya da aratıp bulmayacağım ama siz gelip bu videoda anlattığım tüm projeleri şurada aratırsanız ilk videolarına zaten ulaşırsınız dostlar. Doğal olarak o yüzden hani buradan başladım ki, açılışı buradan yaptım ki o neydi bu neydi diye sormayın. Direkt şuradaki arama butonundan anlattığım tüm projelerin ilk videolarına ulaşabilirsiniz. Neyse, şimdi biz bu projeye zaten katıldık, uğraşıyorduk falan. Ben başta biraz uğraşıyordum. Şimdi o kadar çok üzerine düşmüyorum açıkçası. Şimdi bir public testnet'i başlamışlar. Zaten daha öncesinde test etmiyor muyduk? Dost, kardeş, üstad, hoca diyorsunuz. Evet, test ediyorduk ama sizin test ettiğiniz kısım az bir kısımdı. Seçilmiş insanlar daha fazla şeyleri test edip daha fazla puan topluyorlardı. Şimdi artık o alanı da herkese açmışlar. Burada da zaten 19 Mayıs'ta bunun tweetini atmışlardı. Ben yine bunu hatırlatayım ki size, bu projeyi takip eden vesaire arkadaşlar varsa kaçırmasınlar diye. Ne yapıyorsunuz? Böyle bir sayfaları oluşmuş. Bu sayfa daha önce yoktu. Şu an zaten açık olan görev, burada yapılacak görev şu. Yapay zeka şeyini kaydet buraya diyor. Asetini falan kaydet buraya diyor. Buna tıkladığınızda zaten basit bir yer açılıyor. Burada istediğiniz ismi falan yazıyorsunuz. Burada zaten onun seçtirdiklerini Türkçe falan filan seçersiniz. Şu kısımda gelip işte bilgisayarınızdan bir metin oluşturup içine bir şeyler yazabilirsiniz. O metni de buraya yüklersiniz. Text txt file diyor. Bakın, txt file olarak kabul etmezse oluşturduğunuz dosyanın sonunu JSON olarak değiştirin. Öyle atın. Kabul ediyor. Ben yaptım, içine Crypto Escobar yazıp gönderdim. Kabul ettim. Kabul etti. Bu görevi yapmış oldum. Zaten şunlar diğer görevler ileride gelecek diyor. İşte yapay zeka ajanı <laughs> agent'ı yaratacağız. Sonra da onu monetize edecekmişiz falan filan. Bunlar açıldıkça artık takibini siz yaparsınız. Asıl herkese açılan kısmı şu arkadaşlar. Data Services kısmı. Onu da hemen yan tarafta açayım. Şöyle ana ekrana geleyim. Bakın normalde işte 2 iki sezon galiba kapalı olarak burası devam ediyordu. Ben bunlara katılabiliyordum. Bana bir davetiye atmışlardı. Dolayısıyla ben de bunlara çıktı. Çok uğraştım mı deseniz yok. Çok uğraşmadım. Aşırı kastırmadım. Şu an Open Beta diyor. Herkese açık arkadaşlar. O yüzden bu alana geldiğinizde şu data servis kısmına geçerseniz burada ne var derseniz aslında sorular hazırlamışlar. Sorulara cevap veriyorsunuz. Bilginizi test ediyorsunuz. Onlara bir data sağlıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Onlar da karşılığında size puan veriyor. Bakın şurada biriken puanlar falan filan oluyor. Tabii ki ben bu sınavları hiçbirini oturup da işte Ubuntu ile ilgili falan filan araştırayım da doğru cevap vereyim diye uğraşmadım. Sallayıp geçiyordum. En az %80 ile doğru cevap vermenizi istiyor. Yoksa işte şuradaki gibi hadi lan geri zekalı sen git akıllılar gelsin diyor. Fakat bunu nasıl çözebilirsiniz? Çok basit. Ben son 4-5 tane quiz'i hemen şöyle test ettim. Bu quizlerin içine girdiğinizde arkadaşlar işte sorular oluyor. 4-5 tane soru oluyor. Altında da şıklar oluyor. Oranın hemen bir ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? ChatGPT'ye resmi atıyorsunuz. Diyorsunuz ki buradaki soruların bana cevaplarını ver. ChatGPT sizin yerinize oturuyor ve cevapları size veriyor. Buradaki mesela son 4-5 quiz, 4 quizin hepsini de %100'le <laughs> tamamladım. Bunların da işte görevlilerin süresi bittikten sonra büyük ihtimalle şu puanları dağıtacaklar. O yüzden hani aklınızda olsun, ben başta mallık yapıyordum. ChatGPT çok aklıma gelmemişti açıkçası uğraşmak, yani ekran görüntüsü al, oradan okur mu, doğru cevap verir mi? Veriyormuş, hiçbir sıkıntısı yok. O yüzden bunların hepsi gördüğünüz gibi sallayarak yaptığım şeyler ve hiç bakmadan tuşlara <laughs> basmıştım. Ama öyle yapmasaydım tabii ki daha fazla puan kazanmış olacaktım. Siz en azından öyle yapmayın. Şimdi bu alan yani herkese açık. Gelip bu alanı kullanıp bu Sahara testnetini tamamıyla artık kullanabiliyor olacaksınız dostlar. Şimdi bu birinci haberimizdi. İkinci habere geçelim. Biliyorsunuz şu projeye de katılmıştık. Newton diye bir projeye katılmıştık. Günlük zar atıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, görev yapıyoruz, puan kazanıyoruz. Ne vardı arkadaşlar? Öncelikle en son videoda bundan galiba 3-4 hafta önce yeni bir görev getirmişlerdi. Ne yapıyorduk? Bir işte hesap yaratıyorduk. Bunların yapay zeka agent'ının üzerinden bir tane ne derler? Hesap yaratmamızı, içine işte 10 dolar falan atmamızı istiyordu. Onu yapmıştık, videosunu da videoda da göstermiştim. 500 puan buna vermişlerdi. Şimdi ne gelmiş arkadaşlar? Bunu yaratan arkadaşlara bir 500 puan daha hediye etmişler. Bir claim your credits diyor. Tabii ki ileride bu creditslere göre airdrop alacağız. Tabii ben aldım bunu. Siz de eğer bu ilk aşamayı yaptıysanız buradan zaten şurada complete yazar, puanınızı o gün almışsınızdır. Şimdi de gelip bunu almayı unutmayın. Bu puanlar çünkü yani buradaki krediler 500, yani yüksek bir sayı, iyi bir sayı. Birçok kişinin önüne geçirir sizi airdrop olursa yarın öbür gün. Bunun da ana sayfasını takip etmeye devam edin. Buraya belki yeni görevler, büyük büyük puanlı görevler gelebilir. Bunun da haberini geçmiş olayım. Sonra ne varmış?
Bu neydi? Bunu da şöyle şunun için anlatacağım. Hatırlarsanız yine biz Camp Network diye bir proje, Layer 1 projesine katılmıştık. Orada görevler yapıyorduk, puan topluyorduk. Bugün Layer 3 yardırdı. Layer 3 buraya neredeyse şu an gördüğünüz gibi 15-16 tane görev koydu tek tek yapılabilen ve Cube mintliyorsunuz görevleri yaparken. Bu cube'ları da mintlerken Camp Network'ü kullanarak, yani test tokeniyle bu cube'leri alabiliyorsunuz. Hala Layer 3'ü kullanan, kastıran, işte şu sayıyı geçip de ben airdrop almayı da planlıyorum diyen arkadaşlar varsa en az burada 15-20 tane bedavadan cube var. Gelin bunları yapın. Zaten hem bunları yapmış oluyorsunuz hem de aslında sizi Camp Network'ü, yani o aslında testnet'ine katıldığımız siteyi kullanmamızı sağlıyor ki ben bazı şeyleri yapmamışım. Bu Layer 3 görevleri sayesinde hepsini tek tek bir daha üzerinden geçmiş oldum. Siz de buradaki görevleri gelin yapın arkadaşlar. Test tokeniyle ödüyorsunuz. Gerçek parayla ödemiyorsunuz cube'ları da alırken. Alın cube'larınızı da dursun köşede. En azından ağda işlem yapmış olursunuz. 15-16 tane burada kafadan işlem demek ki gördüğünüz gibi daha gün gün diğer görevler de gelecek. Onlar da gelince bakarsınız şu ana kadar 19 görev varmış. Gelin yapın arkadaşlar. Bunu da en azından buradan duyurayım. Hatta burada Camp Network ile ilgili koyulmuş görevlerin bazılarında işte git oyun oyna diyor, bazılarında NFT mintle diyor falan filan. Yeni başlayacak arkadaşlar için de aslında güzel bir serüven olmuş. Şu ilk görevden başlayarak komple şu an hepsini buraya kadar yapabilirsiniz. Açık. Bunu da hatırlatayım dedim. Bunların acaba linklerini videonun altına bakalım nasıl sığdıracağız. Elimden geldiğince hepsinin linkini koymaya çalışacağım dostlar. Bugünle ilgili başka ne gelişme var derseniz yine bizim katıldığımız Kite AI diye bir yapay zeka projesi vardı. İşte burada gidiyorduk, konuşma falan yapıyorduk botlarıyla, puan kazanıyorduk. Günlük çekim falan var mıydı ya da sosyal medya görevleri, şimdi net hatırlamıyorum ama bunlar da yeni bir arayüze geçmişler. Şöyle şuraya tıkladığınızda zaten o testnet 1 puanları hesaplanıyor falan demişler. Her şeyi sıfırlamışlar. Doğal olarak yeni bu herhalde testnet 2 mi oldu artık ne olduysa. Doğal olarak burada da tabii ki bu projeye baştan katıldıysanız ya da şimdiden de katılabilirsiniz. Büyük ihtimalle bu da ayrı puanlanacak ve dolayısıyla buna göre de bir airdrop atacaklardır. Hiçbir projeyi duymamış arkadaşlar. O yüzden şu an duyuyorsanız şimdi de katılabilirsiniz. Yapılacak şey çok basit. İşte siteye zaten cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. Şurada çok basit özetlemişler. Şu earn nasıl kazanırım XP'leri kısmına tıkladığınızda arkadaşlar diyor ki bizim işte botlarımızla konuşarak, ki şurada 3 tane bot var. Bunlarla konuşarak kazanabilirsiniz. Aktif olarak onlarla etkileşime geçerek diyor.
Ayrıca diyor şu işte bit bilmem ne mind biti diye işte siteler var. Bunlar da büyük ihtimalle yapay zeka botu falan buraya entegre edecekler. Onları da geldiğinde kullanırsanız oradan alırsınız falan demeye çalışmışlar. Arkadaş davet ederek klasik ekstra puan kazanabilirsiniz. Staking token, yani token stake ederek kazanabilirsiniz. Bir de görevleri yaparak kazanabilirsiniz diyor. Token burada gördüğünüz gibi ben bir tane kite stake ettim. Şuradan gelip test tokeni alabiliyorsunuz. Günlük işte 24 saatte bir tane token veriyor. Daha sonra da şurada zaten stake kısmı var arkadaşlar. Ona tıkladığınızda burada 1, 2, 3 tane proje var. Üçünden birine stake edebiliyorsunuz. O aldığınız tokeni, zaten o token başka da bir şeye yaramıyor. Günlük gelip buradan bir tokeninizi alıp şuradan test tokeninizi alıp buraya stake edeceksiniz. Her stake ettiğinizde de ona göre puan kazanıyorsunuz. Hatta puanları burada bir yerde gösteriyordu ya. Neredeydi o? Şurada mıydı? Evet, bakın benim yaptığım mesela, evet, aldığım puanlar ne yapmışım? Siz bu yeni testnet'e girerken size bir quiz soruyor. Onu cevapladığınızda 200 puan alıyorsunuz. İşte faucet aldığınızda, yani şu test tokeni aldığınızda şuradakini 50 veriyor. Günlük quiz, bakın şurada quiz yeri var. Yine günlük sorular soruyor. Ona da 50 puan veriyormuş. Yine bunu bu arada ben ChatGPT'ye ekran görüntüsünü atıp bana cevabı ver kardeş dedim, hemen cevabı verdi. Artık bu tarz quiz soruların cevaplarının hepsini ChatGPT'ye atın. O size zaten doğru cevabı verecektir. Bakın token stake etmek neymiş? 50 puan vermiş ona. Yarın da bunu yapınca verecek. İşte botlarla konuştukça 20 puan vermiş. İşte botlarla konuşma ne? Buradan birini seçiyorsunuz. İşte profesöre gelin. Şurada hazır sorular var. What is Kite AI? O da cevaplıyor. Efendime söyleyeyim, şu aşağıdakine geçebilirsiniz. İşte şu an Bitcoin'in parası, price'ı ne kadar kardeşim bir söyle diyorsunuz. Maşallah yardırıyor zaten Bitcoin 111K'lara geldi. Ondan sonra Sherlock varmış. Buradaki aslında onun hazır sorularına da tıklayabilirsiniz ya da buradan kendiniz de sorular yazıp sorabiliyorsunuz. Dur galiba. Bakayım. Yani büyük ihtimalle algılamayacak, cevap olarak bir şey veremeyecek ama bunu da kullanmaya devam edebilirsiniz. İkinci aşamaya geçmişler. Cüzdan bağlayıp test tokeninizi alıp ondan sonra bu botla konuşacaksınız. Birinci testnet'ten şöyle badge'ler gelmiş büyük ihtimalle. Mesela biz erken girmemize rağmen Early Bird Badge diye bir şeyi diyor ki sen buna hak kazanamadın kardeş. İşte Subnet Explorer Badge diye bir şey varmış. Bunu da alamadın kardeş. Neye vermiş? Commemorative Badge diye bir şey vermiş. Herhalde başka var mı? Yok. 3 tane şu an badge var. Bir tanesini vermiş bana. Siz de bir kontrol edin. Belki siz hepsini almışsınızdır. Benden daha farklı işlem yapmışsınızdır falan, bir şey diyemeyeceğim. Şu badge kısmından zaten görüyorsunuz. Girdiğinizde bir şey yapmanıza gerek yok. Quiz dediğim gibi quiz kısmına tıklarsanız burada soru oluyor. Şıklı bir soru. Onu cevaplayacaksınız. Puan alacaksınız. Stake'i zaten az önce gösterdim. Buradan herhangi birine gelip stake ederek puan kazanabilirsiniz. Burada da işte bu projelerde yakında gelecek diyor. Büyük ihtimalle bunlar da yapay zeka botu olacak. Bunlarla da konuşup puan kazanıyor olacaksınız. Bu tarz projelere işte yapay zeka, soru sorma, puan, onun karşılığında XP kazanma falan, finalde airdrop bekleme. Biliyorsunuz zaten artık hepsine katılıyoruz.
Biraz kripto yapay zekaya, yani yapay AI yazmayan proje artık çok nadir görmeye başladık kriptoda. Normal. O yüzden bu projelerin hangisi tutar bilmiyoruz. Hepsine katılabilirsiniz. Bunu da anlatmış olayım. Başka ne var? Evet, yine katıldığımız projelerden biri. Neydi bu? Beamable Network falan filan diye. Şimdi bugün arkadaşlar bunu Telegram'dan yazdı. Airdrop kriterlerini açıklamışlar. Şu leaderboard kısmına geldiğinizde burada sezon sezon airdrop için ne yapmanız gerektiğini falan buraya yazmışlar. Genelde projeler böyle şeyleri paylaşmaz ama bunlar paylaşmış. Bu sayfayı da ben koyarım, okursunuz Türkçe'ye çevirip. 5 sezon olacakmış arkadaşlar. Her sezonda da 10.000 kişi, ilk 10.000'e girenlere ödül vereceklermiş. Toplamda işte 50.000 falan vereceğiz diyorlar. Airdrop olarak 50.000 kişiye airdrop vereceğiz diyorlar. Zaten sezon 0'da girmiştik. 1 bitmiş. Şu an 2'de. Herhalde Ağustos'u falan bulacak demişti bir arkadaş bu sezonlar bitene kadar. Fakat burada yapmanız gereken, tabii siteyi aktif kullanıp puanları falan kasıyorsunuz ki ben ara ara girip aktif kullanıp ara ara bırakıyorum, bir şey yapmıyorum. Burada anlatmışlar ne yapmanız gerektiğini arkadaşlar. İşte NFT varmış bir tane, onu almanızı istiyorlar. Onu aldık mı almadık mı ben de şu an hatırlamıyorum. Ama Solana cüzdanınızın 15 günlük bir, en az 15 günlük yeni açılmamış bir cüzdan olmasını istemişler. En azından o Solana cüzdanınızda bir tane işlem olmasını istemişler ve en azından içinde 10 dolar sol olmasını istemişler. Bunlara dikkat edin. Yarın öbür gün her şeyi yaparsınız, bir sürü puan toplarsınız. Sırf burayı kaçırdığınız için airdrop vermiyorum diyebilir ipneler, biliyorsunuz artık. O yüzden bunu da hazır size hatırlatayım. Hani Beamable Network'e girdiğinizde <clears throat> leaderboard kısmına geldiğinizde şuraya tıklarsanız gösteriyor zaten dostlar. Burada da yazmış. Okey. Evet. Bütün projeleri şöyle hızlıca yeni gelen şeyleri anlatmış oldum. Gelelim sırada ne var? Evet, airdrop haberlerine. Evet, TEN projesi. Bunu zaten yine birkaç video önce ya da bir 5-6 video önce demiştim ki checker'ları geldi. Yani kazanıp kazanmadığını gösteren bir ekran vardı. Sadece cüzdanı bağlıyordun, kazandın ya da kazanmadın diyordu. Şimdi de ne kadar kazandığını gösterdiği ekran gelmiş. Ben cüzdanı bağladım, kontrol et kardeş dedim. Bana test et falan filandan büyük ihtimalle, çünkü Discord ya da Twitter'dan bir şey vermemiş. 780 tane işte TEN token vermiş. Para eder mi etmez mi, arzı nedir, kaç, ne zaman çıkıyordur piyasaya, bunlara hiç bakmadım açıkçası arkadaşlar. Ben zaten öyle çok onları değerlendirmeyi seven bir insan değilim. Piyasaya çıktığında bakarız kaç para ediyor, ne ediyor diye. Ama siz bunların TEN projesinin Twitter'ına gidip orayı takip edip çok daha fazla bilgi tabii ki alabilirsiniz istiyorsanız, onlarla uğraşırsınız. Ben sadece hani bir girin cüzdanınızı bağlayın, ne kadar kazandıysanız burada gösteriyor. Aklınızda olsun. Bunun da linkini aşağıya koyarım. Galiba yoruldum ama şu son proje kaldı airdrop olarak. <clears throat> Bu ne derseniz bu da yine Distribute AI diye bir projeydi. Bu da aslında Depin projesiydi. Biz biliyorsunuz kanalda böyle eklenti kurulan server üzerinden çalıştırdığımız bir sürü proje var. Onlardan biriydi bu. Airdrop'u gelmiş arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Tabii ki Solana cüzdanınızı bağlamanızı istiyordu. Ben bununla ilgili de size bilgi vermiştim. Depin projesiydi. O cüzdana bağladığınız o Solana cüzdanını gelip burada tekrar bağlıyorsunuz. Kazanıp kazanmadığınızı gösteriyor arkadaşlar. Ama biz Telegram'daki arkadaşlar arasındaki neredeyse 100'den fazla insan benim gibi serverda çalıştırıp bu projeyi kaç aydır da serverda çalıştırıyoruz ki ben de en başından beri çalıştırıyorum. Videonun başından beri 4 ay mı oldu artık 5 ay mı oldu, ne kadardır olduğunu hatırlamıyorum videonun. Keza o kadardır çalıştırmama rağmen ben cüzdanımı bağladım. Ya yürü git kardeş dedi. Ama hani konuştuğumuz arkadaşlardan da kazanan 3-5 kişiden fazla insan da görmedim açıkçası. Çok az insana vermişler belli ki. Kafasına mı göre seçmiş, Uganda teyzeciliği mi yapmış, ne yapmış hiçbir fikrim yok. Ama büyük ihtimalle sizde de kazanamadığın yazısını burada okumanız ihtimal dahilinde. Genelde bilgisayarda çalıştıranlar daha fazla almışlar. Biz serverda çalıştıran alan arkadaşımız da var. Modlarımızdan Serdar arkadaşımız da serverda çalıştırıyordu bu projeyi. 50-60 dolarlık kazanmış. Alıp sattı zaten. Hatta bir tane arkadaş sağ olsun çok teşekkür etti. Hocam sayende bu projeye girdim. Senden duyup girdim ve 600 dolara yakın falan airdrop aldım bu projeden. Hatta ekran görüntüsünü falan filan da atmış Telegram sohbet kanalına. Hocam vallahi keyifle ye kardeşim 600 dolar temiz para. Güzel güzel ye harca. Önemli olan birilerinin kazanması arkadaşlar. Ben hep diyorum projeleri ben size duyururum. İşte hocam airdrop işi biraz şans işidir. Düşünün ben en başında giriyorum. Kaç aydır çalıştırıyorum. Ha, bazen şeye çok takılan insanlar oluyor. Ref projesi referansla daha fazla kazanıyorlar, o oluyor bu oluyor diyen tayfa tabii ki elbette. O hiçbir zaman bitmeyecek. O devam edecek ama en az bu projeye de ben hani 50-60-100 kişi falan kazandırmışımdır. O kadar referansımın da olmasına rağmen vermeyen proje vermiyor arkadaşlar. Airdrop işi her zaman diyorum. Ne kadar aynı şeyi yapsan da hatta bazen karşındakinden fazla yapsan da kazanamayabilirsin. Yani o yüzden hepimize bu projede 600 dolar yoktu zaten. Hepimize 600 dolar atmazdı. O piti piti olarak dağıtmışlar belli ki. Kazanamadıysanız üzülmeyin. Ama sonuçta katıldığımız 40'ın üzerinde neredeyse Depin projesi oldu. Bunun mesela hani 40 dolar en düşük olarak bizim Serdar arkadaşa 40-50 dolar atmış. Kaç aylık server parasını karşılamış oldu bile şimdiden. Bu daha bir tane Depin projesi. Ha, çoğumuz alamadık ama biz de başka Depin projelerinden alacağız. Yani Depin projelerine katılmaya özen gösterin. Depin, Depin, Depin diyorum da o ne derseniz tabii şimdi hani yeni gelen arkadaşlar için. Şu server yazarsanız o videodan başlarsanız burada anlatıyorum. Ve ayrıca bizim Şuradan da göstereyim. Burada bütün Telegram kanallarımız var. Referans link paylaşma kanalımızda katıldığımız tüm DePIN projelerinin linkleri orada duruyor. Tek bir sayfa haline getirdik şu referans paylaşım alanında. Gidip oradan hala şu an sıfırdan başlayan bir insan olarak hepsini tek tek kurup katılabilirsiniz. Tabi bazıları 2-3 tanesi bitmiştir. Onları da bizim sohbet kanalından sorabilirsiniz. Şurada sohbet kanalımız. Biz bunların hepsini bir server kiralayıp orada ayda 6-7 euro, işte 8 euro falan vererek orada çalıştırıyoruz ama dandik bir PC'in vardır. Bunların hepsini aynı o dandik PC'ye de kurabilirsin. Ha, çatlar patlar, bilgisayarın yanar, ona bir şey diyemem. O yüzden biz zaten böyle riskleri almamak için server kiraladık ve katılıyoruz. Ha, en azından bir projenin ya ben bunun ikinci sezonu falan da devam ediyormuş, başlamış. Airdrop'tan sonra devam ediyor ama ben katılmayacağım. Şahsen kapattım. Server'dan da sildim. Ha, siz artık kendi tercihinizi verirsiniz dostlar. Ama en azından bir projenin daha dediğim gibi airdrop'u gelmiş oldu. Ki fena değil. Hani 600 dolar kazanan arkadaş çok iyi kazanmış tabii. Ama 40-50 dolar verse dahi katıldığımız işte 40 tane proje arkadaşlar 2000-3000 dolar eder finalde. Keşke hepsinden kazanabilsek 40-50 falan. Ha, bazısı 40-50 verecek, bazısı işte 300-500 dolar da bırakabilir. Bazısı 5 dolar da bırakabilir. O yüzden hepsine katılmaya devam ediyoruz. Şu aralar tabii çok gelen bir DePIN projesi yok. Ben birkaç tanesini test ediyorum. Yeni gelen birkaç taneyi. Onlar iş yaparsa videolarında çekeceğim. Ha, bununla ilgili şu DIS token'i nereden diyelim ki aldınız, nereden satabiliyorsunuz? İşte Meteora diye bir Solana ağında işte bu alma satma swap yeri var. Burada işte elinizdeki olan tokenleri direkt Solana'ya, DIS tokenleri buradan satabilirsiniz falan filan gibi hatırlıyorum arkadaşlar. Burayı koymuşlar galiba şeye, linke. O yüzden buradan herhalde bakayım 1000 tane olsaymış elimde ne ediyormuş? 0.28 sol ediyor şu an. Yani bir tanesi kaç ediyor? Tabii onu o solden hesaplayamam. Burada yazıyor musun dolar karşılığını, yazmamış. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani bunu satabilirsiniz bir yerlerde elbette. Ben olmadığı için şu an uğraşmadım, araştırmadım. Hani elimde DIS token olmadığı için, ama siz bulursunuz dostlar. Evet, iki airdrop'umuz işte 6, 7, 5 neyse o kadar projedeki olan gelişmeler. Hepsini tek bir çırpıda anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yarıyordur videolar. Tabii ki gitgide izlenmeler daha da azalıyor. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ben kendim zaten kriptonun içinden hiçbir zaman ayrılmadığım için bu videoları çekmeye devam edeceğim dostlar. Siz de beğenirseniz, abone olarak izlerseniz, şunlara bir beğeni atarsanız ya da videoyu arkada oynatırsanız 5-10 dakikasını, 15 dakikasını bana böyle teşekkür ve katkı sağlamış olursunuz dostlar. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere.